Ya bir gece eve geldim. Böyle ya o dönemler yani. Normalde eve geldiğimde açarım dolabı, ne varsa yiyordum böyle. O gece geldim.
Biliyorum ben o halleri.
Gece üç dört böyle. Hiçbir şey yok dolapta. Sıfır. Bir tane tencere var sadece. Bir tane de yoğurt. Tencereyi açtım. Tıka basa ıspanak dolu. Böyle. İyiyim lan dedim falan böyle. Oturdum bir tencere yedim.
Oh, oh, oh.
Bir tencere ıspanağı yedim. Yoğurdu da yedim. Böyle sonra uzandım şöyle yatağa.
Afiyet olsun kardeşim.
Oh dedim, bu gece sağlıklı beslendim. <laughs> Meğerse o da şeymiş. Ertesi gün gün varmış evde annemin.
Ee?
O ıspanağı böreği kullanacakmış.
<laughs>
Sabah bir kıyamete uyandım. <laughs> Kim yedi de değil. Niye yedin?
Be, be, be hayvan herif.
Bir tencereyi ne ara yedin?
Ulan böyle ıspanak da değil. Sadece haşladım ben bunu.
Kadının açısından baksana. Gece üç. <laughs>
Her şeyi hazır etmiş koymuş.
Ispanak dolapta, sabah uyanıyor. Kaşık da içinde. <laughs> Yoğurt da bitmiş. <laughs>
Allah belanı vermesin.
Kürdanıyla yatıyor böyle.
Ulan Erhan ya.